Baba gerçekten çınardır. Gözünüz bir şeyi aradığında, başınız derde düştüğünde rahatlıkla sırtını yaslayacağınız çınardır baba. Bana hakkınızı helal edin. Bizlerin üzerinde o sevginizi, şefkatinizi yine de esirgemeyin. Bizim üzerimizde o tecrübelerinizi, bilgi birikiminizi esirgemeyin. Bizler sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Ben her zaman bir evladınız olarak emrinizdeyim. Allah sizlerden razı olsun. Eğer bugün ülkemiz ayaktaysa sizlerin sayesinde, bu örf adetlerimiz, inancımız sayesinde elhamdülillah ayakta. Çünkü siz çınarsınız, lokomotifsiniz. Allah eksikliğinizi vermesin. Allah ülkemize zeval vermesin. Birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.
Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim.
Bizler için senede bir babalar günü yoktur. Bizim için her gün babalar günüdür.
30 yıllık mülki idare amirliği yapıyorum. Türkiye'nin her bölgesinde çalıştım. Bu kadar huzur veren, bu kadar geniş katılımlı, böylesine güzel bir organizasyonla Babalar Günü'nde ilk defa bulunuyorum. Ben de Sayın Başkanımıza, Belediye Başkanımıza ve emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben Hamza Başkanımıza bu vefalı tavrından dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Bizi sizlerle bir araya getirdiği için. Başkanım yürü, biz Dilovası halkı olarak senin arkandayız. Çünkü ben biliyorum ki sen yürüdükçe bu şehir hizmet alacak. Bu şehir hizmet aldıkça da insanlarımız daha güzel yaşayacak. Babalar gününüzü tebrik ediyorum. Her birinizin ellerinden öpüyorum değerli büyüklerim.
Allah devletimize çok versin. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olasın, herkese, herkesine bereket. Ondan sonra herkese de afiyet olsun. Herkese de çok teşekkür ederim.
İnşallah bunu gelenek haline getireceğiz. Biz her zaman 7/24 emrinizdeyiz. Bunu bilin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Babalar gününüz kutlu olsun. Babalar gününüzü tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.